Evet, Nazif Ustamız dediği gibi arkadaşlar, değerli dostlarımız, e, tam gösterdiği nokta tespiti. Evet, suyumuzu açıyoruz. Gördüğünüz üzere fiskiye gibi atıyor maşallah. Geçmiş olsun.
Yani aşağı yukarı yirmi santim derinlikte.
Evet, Pera Uygulama Oteli'ndeyiz. E, yetkili abilerimiz de burada.
Yeni cihazımız.
Onlardan bir e, söz alalım. Nokta tesisatı nasıl buluyorsunuz abi?
Nokta tesisat tam nokta atış yaptı. Sağ olsun geldi, arızayı buldu. Atış olarak hemen yerini tespit etti. Arızayı bulamadığımız aylar yıllar öncekini geldi bir dakikada işi halletti.
Evet, yıllardır
Peki ben ne dedim? Arıza burada çıkmazsa?
Dedi çıkmasa ücretini almayacağım.
Aynen.
Aynı sağ olsun dediği gibi çıktı. Kazdı. Arıza burada tespit edildi.
evet yıllardır e, çözülemeyen arızayı nokta tesisat on dakikada çözdü.
Heh. Evet.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Mehmet Bey,
Teşekkür ederim.
Sizin sizin de böyle bir arızanız
Teşekkür ederiz.
Eline koluna sağlık.
varsa nokta tesisata müracaat edebilirsiniz siz değerli
Ne Hidayet Bey.
Hidayet Bey,
müşterilerimizin.
Sağ olasın. Gerçekten
Hizmetinizdeyiz. Var olun, sağ olun. Rabbim bir daha göstermesin.
bizi tercih ettiniz. Bizi tercih ettiniz. Allah razı olsun.
Sizde de razı olsun. Elinize ayağınıza.
Yeni cihazımızın fonksiyonu
Geçmiş olsun.
Evet.
gördüğünüz, anlatmaya gerek yok. Tam
Gerçekten
Bir dahaki nokta tesisat arızasında kalın sağlıcakla.
nokta atışı. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler.
teşekkür ederim. Eyvallah.